Selamünaleyküm ve rahmetullah arkadaşlar. Film analizimize devam edelim. Maşa ile Koca'yı izliyoruz. Şöyle bu hazırda beklesin. Bismillah diyelim, başlayalım. Kar arkadaşlar selç geçmiştir belki de. Selç, kar, buz manasına gelir. Selcun. Hatta musellecat, musellecat arkadaşlar. Şöyle rahat durabilirsek şöyle. Musellecat dondurma manasına gelir. Musellecat yani buzlaşmış, buz olan ice cream. Ice cream. Evet, İngilizcemiz berbatmış. Buz veya kar diyelim buna. Şu alttakine de ne diyelim? Dondurma diyelim. Buzlaç, buzlaşmış, dondurulmuş şey, buzlaştırılmış şey. Dondurma yani.
يا سلام، الجو
Evet arkadaşlar, ya selam. Bunu önceki derslerde söylemiştik. Allah isminin başına ya koyuyoruz, şaşırma ifadesi. Ya selam, aman Allah'ım. Selam zaten Allah'ın bir ismidir arkadaşlar. Ya selam, aman Allah'ım, aa inanamıyorum. El cevvu, cev yani hava, temamut temam yani tam tıkır, istediğim gibi, tas tamam, müs mükemmel. Aman Allah'ım hava tam kıvamında diye çevirmişim. Güzel aslında, mana tercümesi iyi olmuş.
تمام التمام. <laughs>
Evet, düştü. Arkadaşlarım düştü. Selc düştü. Yani kar düştü. Sakate düştü demek. Yine tekrar etmiş olalım. Önceki derslerden de duymuşsunuzdur. Sakate düştü. Hocam düşürdü de vardı sanki, değil mi? Evet vardı. Eskate. Vallahi Arapça yazımız kötüydü. Daha da kötü oldu. Çünkü burada rahat değilim yazarken. Düşürdü. Düşürdü diyoruz. Başka ne vardı? D S yedusu arkadaşlar. D S bastı. D S des dustu diyoruz. D S D S bastı. Yedusu basıyor veya basar manasında. Evet, bunu e, şey filminde, El Asrul Celidi, Buz Devri filminde görmüştüm orada. Diyor ki Tedusu ala hurtumi ya Sid. Benim hortumuma basıyorsun Sid. Tedusu basıyorsun. D S yedusu. Dustu de, düstu diye biliyorum ya. Yine ona bakalım mı arkadaşlar? Oo, karıştırdık orayı da, neyse. Şurada sarf uygulaması var. Bunu da size tanıtmış olayım. Bakalım D S yedusu çıkacak mı? D S yedusu bakıyoruz. Şuradan ben çekileyim.
Ee, heh, çıktı. Dus. Bunun emriymiş. Dustu ben diye dustu diye bekliyorum mazi. Ene dustu doğru. Dustu ben bastım. Duste sen bastın. Şunu geri buraya alayım. Tamam. Bu sarf uygulaması size şurayı da göstereyim. Nerede o? Heh, şu şu uygulama var ya. Bunu bence indirin. Burada fiil çekimleri var. Çok işinize yarar şahsi kanaatimce. Şimdi biz burayı bozduk ettik. Yeniden bulmamız lazım. Şurada kalmıştık. Hı, doğru. Tedusu maşa. Maşa basıyor. Evet. Ernep geldi. Tavşanımız. Evet. Yakfizu. Takfizu maşa diyebiliriz. Yanlış hatırlamıyorsak takfizu. Ee, şöyle. Takfizu. Yani maşa zıplıyor. Takfizu maşa. Vallahi neyse. Şu rahatsızlığı ilk defa gördüm ya. Maşa zıplıyor. Adam zıplaya zıplaya gidiyor. Şöyle de diyebiliriz. E, tezhebu gidiyor. Maşa ve hiye e, takfizu. Yani zıplar şekilde gidiyor. Ve hiye takfizu e, zıplar şekilde gidiyor. Maksif miydi? Neydi? E, maksif değildi. Maksif kantin demekti. Ambulansın şeyini unuttum ya. Arabetul iade değil. İsaf. İsaftı galiba ya. İsaf mıydı bakalım. Ambulans. Ya isaf ya da arabatul isaf ya da seyyaratul isaf. İs İsaf. İsaf yardım, imdat, tıbbi yardım, kurtarma, sağlık hizmeti, isaf. Ambulans. Arabatu isaf. Şurada arkadaşlar işaretleyeyim. Gördünüz. Araba diyeceksiniz hocam. Ara, Türkçedeki araba mı bu? Evet, Türkçedeki araba. E, bu da Arapçadan dilimize gelmiştir. Seyyara, araba eş anlamlı.
ياه، لما كل هذه
Evet, lime. Arkadaşlar lime ve limaze çok kullanılır. İkisi de Kur'an'da vardır. Hocam hangisi daha çok var bilmiyorum. İkisi de aynı şekilde kullanılıyor. Pardon, bu lime değil. Bu lime bu Ammice'de kullanılan niçindir. Lime niçin demek Ammice'de yöresel e, lehçelerde. Lime niçin, limaze ya da li ey sebep niçin, hangi sebepten dolayı, bunlar niçin, neden manasına gelmektedir. Lime niçin, kullu hâzihi sur'a yani bu bütün hız ne diye, bu kadar hız ne diye, niye bu kadar hızlı hareket ediyor gibisinden. Ben ne diye çevirmişim? Tüm bu hız ne diye. Güzel güzel bir mana tercümesi olmuş.
السرعة؟ احذر من الشجرة يا
Evet, ihzar arkadaşlar, dikkat et, kendine e, mukayyet ol, işte dikkatli ol. Mineşşecera ağaca ya dup ayı, ağaca dikkat et manasında. Ağaca dikkat et ayı.
هيا نذهب
Heyye nezheb ve nusaiduhu. Heyye nezheb arkadaşlar, hadi gidelim ve nusaiduhu, ona yardım edelim. Müsaade Türkçe'de müsaade izin manasına kullanılır. Hani müsaadenizle, izninizle. Müsaade ederseniz kalkacağız, izin, izin verirseniz kalkacağız. Ama Arapçada müsaade yardım manasınadır. Anlam daralmasına uğramış olabilir. Müsaade yardım. Mesela uridul müsaade ya da eveddu diyelim. Hep uridu demeyelim. İstiyorum. Eveddu el müsaade. Şöyle değil mi? Vallahi şunu böyle kucağıma alsam nasıl olur? Heh, biraz daha iyi oldu. Müsaade, yardımı istiyorum veya yardım istiyorum arkadaşlarım. Müsaiduhu, ona yardım edelim.
ونساعد. صدقني إنها الحقيقة.
İnan bana diyor. Saddıkni, saddaka yusaddiku tasdik. Türkçe'de tasdik onaylamak manasında. Arapçada da o manaya gelir ama modern Arapçada daha çok günlük konuşmada biz inanmak manasına kullanıyoruz. Ne dedi? Saddıkni bir şey dedi. Kaçırdım onu. Ha, saddıkni inneha, işte bu ya da bu anlattığım o şey e, hakika, hakikattır, gerçektir. Ben ne diye çevirmişim? İnan bana gerçek bu. Güzel. Kısa olmuş. Evet. Oradaki Hacı abiye de sordu.
Şimdi o da olayı anlatıyor kendi gözünden. Cansız bir varlık. Proje çiziyor. Proje miydi? Plan, proje. Bunun e, Arapçası hutta mıydı ya? Şu tavakkuya bakalım. Çok sevmediğimiz şu program. Hutta. Huttatun, huttatun. He, güzel. Gurfetun, gurafun gibi. Plan, iş, mesele, proje, tasarı. Güzel. Adam e, yec'alu dub hutta diyebiliriz. Evet. Yec'alu yapıyor. Ceale yec'alu yapmak, yaratmak manasına gelir. Allah için kullanırsak yaratma diyebiliriz. Yec'alu yapıyor, oluşturuyor. Eddubbu ayı. E, huttaten. Bir tane proje bilmiyoruz yani o projeyi. O yüzden huttaten diyoruz. Huttaten bir proje oluşturuyor, yapıyor. Devam edelim. Evet, çıktı. Niye çıktı ki o? Şurada. Evet, kusura bakmayın arkadaşlar. Proje aşamasına geldik yine. Buradan da biraz ilerletebiliriz. Şu müzikli kısmı şey yapalım. Yine aynı meseleler oluyor.
يا عيني.
Ya aynı gözüm, ah canım benim, cancağızım gibi. Yani hoşuna gittiği için öyle söylüyor.
آه يا سلام، تمام التمام.
Bilinen şeyler az önce anlattığımız.
أرجوك دعوها تتوقف.
Evet, dauha e, onu sağla, tetevakkaf, onun durmasını sağla, ercuhum lütfen, senden istiyorum. Da arkadaşlar bazen mesela diyor ki Araplar daha çok da'ni etekellem mesela. Ben konuşacağım, bakıyorum öbürü konuşuyor, diyor ki şöyle şöyle oldu, böyle böyle oldu. Ben diyorum bir, bir dakika, da'ni, izin ver bana, bir bırak, etekellem. Konuşmama izin ver, konuşmama bir bırak da yapayım konuşmamı gibisinden. Sincaplar anladı.
Ya ummi, anne. Bunu annem diye çeviremiyoruz normalde. Ummi annem demek. Ee, ben anneciğim diye yaptım. Çünkü sonunda o e, iyelik eki mi diyorlar? O iyelik ekini koymak için. İyelik. Evet evet sahiplik ekini koymam için. Yoksa annem demeyiz. Anneciğim deriz. Anne, Türkçe'de anne deriz. Oradaki o sahipliği bildirmek adına mecburen e, ciğimi koydum oraya. Burada kalabiliriz bence ya. Maşanın durmasını mı bekleyelim acaba? Dikkat et, dikkat et diyor. Dikkatli ol. Burada kalalım ya. Dikkatli ol da kalalım. Çünkü çok video uzamasın ki e, sizi de sıkmasın. İyice not alıp çalışabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.